Olay Yığılca'nın Tıraşlar Köyü Dağ Mahallesi'nde meydana geldi. Köylülerin iddiasına göre Tıraşlar Köyü eski muhtarı Varol Erdoğan köylüden su parası topladı ancak paraları ödemedi. Yeni muhtar seçilen Nadir Karahan Uğurlu da köylülerden su paralarını istedi. Ancak ödeme yaptığı iddia edilen köylüler tekrar ödeme yapmayınca muhtar Nadir Karahan Uğurlu, Yığılca İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleriyle birlikte 10 hanenin suyunu kesti. Bunun üzerine Tıraşlar Köyü sakinleri ilk olarak ilçe kaymakamı Muhammed Çetin'e giderek durumlarını bildirmek istedi. Ancak Kaymakam Çetin köylüyü dinlemek yerine kaymakamlık çevresinden uzaklaştırılmaları için talimat verdi. Köylüler bunun üzerine aralarında imza toplayarak Yığılca Adliyesi'ne eski ve yeni muhtar ile ilgili görevi kötüye kullanmak ve zimmet iddialarıyla suç duyurusunda bulundu.
Köyümüzün şu ana kadarı hiçbir jandarma gelmedi, ekip gelmedi. Köyümüzde olay varmış gibi 3 grup jandarmanın, 3 araba jandarma köyümüze baskına gelir gibi terör mü besledik, esrar eroin mi yetiştirdik? Bunların bu jandarma köyümüze neden geldi? Sebebi ne? 3 kuruşluk bir su parası için, 10 hanenin suyunun için bir jandarmayı köye dikmenin, o günce jandarmanın köye dikmenin bir anlamı yoktur. Ben köy heyeti olarak da bunları söylüyorum. Ama bu şekilde yaptığı sürece köyümüzde bu ne muhtar istiyoruz ne de böyle bir heyet istiyoruz. Ben başka bir şey diyecek halim yok. Daha ne diyeyim?
İsim neydi abi?
İsmim Hüseyin. Kendi yaptıkları şeyleri göz önünde hepsini de telefonunu da gösteririm. Su parası için de onları da gösteririm. Buyurun.
İlçe Hüseyin Yılgın'a akşam telefon ettik. Diyor ki siz AK Parti'ye çalışmadınız. MHP'ye çalıştınız. Sizin MHP işinizi çözsün.
Bak.
Bize tarafsız kalıyor. Dünden beri telefona da bakmadı. Akşam geç vakit geldi. Telefondan başka aracılığıyla arattırdım. Dedi bizden işiniz yok.
Yeni muhtarın
Siz de dedi, ne istiyorsanız onu yapın diye söyledi.
kendi özel aldığı su.
Al su makbuzları.
Bak işte kendi özel aldığı su bu. Bunun saati yok. Kendisi kaç para vermiş? Şu ana kadar bu suyu aldığına dolayı bu inşaat onun kendi inşaatı.
Recep Demet ödediğim, ben İzmit'te oturuyorum. Ekim ayında İzmit'e gidiyorum. 70 lira su paramı ödeyip 2018. Bana kış ayında burada olmadığım takdirde 110 lira para yazılmış. Bu parayı benden tahsil etmek istiyorlar.
Bu köyde terörist mi var? Bu köyde PKK mı var? Bu köyde Suriyeliler mi sardı? Bu köyü veyahut da Mardin'in Dicle ilçesi mi? Ağrı'nın Yüksekova ilçesi mi de bu köye 30 tane jandarmanın 3 tane ekip neden geliyor? Göndersin bir astsubay, göndersin kaymakamlıktan birini, olayı çözsün.
30 kişiyi gönderip de köyde yaşlısını gencini jandarmaların silahları ellerinde çapraz tutuştan ambulans singerleri yanaraktan bunları bu şekilde köyde yapıp da yaşlısını gencini oğuluşa korkutmanın ne hakkı var? Hangi adalet nerede? Nerede ilçe başkanlarımız? Bize kim sahip çıkacak? MHP'ye oy verince bize bakan olmayacak mı? Veyahut da kaymakam da AK Parti'ye çalışmadı değil mi bu tarafsızlığı yaptı?